Hani böyle saça böyle tarak derler ya. <laughs> Yani saç mı tarak mı dediğim yani bunun üzerine daha fazla.
Evet. Şimdi arkadaşlar Allah dağına göre kar mı yağdırıyor abi?
Sıradan. Ya biraz öyle, kusura bakma yani, tam onu söyleyeceğim.
Yani bu şimdi Yasemin de Almanya'nın, gülerek konuşuyoruz ama çok böyle enteresan, Almanya'nın Dilan Polat aslında. Aynısı yani.
Onu söylüyorum, aynı örnek.
Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Meslektaşım Şükrü Kamber'le birlikte bugün enteresan bir konuyu ele alacağız. Yasemin Gündoğan'ı konuşacağız. Biliyorsunuz Yasemin Gündoğan Almanya'da çalışmış olduğu para transfer şirketini 8.2 milyon TL çarpmıştı, paraları çalmıştı ve ardından Türkiye'ye kaçmıştı. Ve Türkiye'de bir yılı aşkın bir süre kaldıktan sonra tekrar uçağa binerek Almanya'ya dönmüştü. Cezaevine girdi, daha sonra serbest bırakıldı. Ve sonrasında neler oldu bunu konuşacağız. Şükrü abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şükrü abi bugün enteresan bir konu dedim ya, gerçekten enteresan. Bu Yasemin Gündoğan 8.2 milyon doları, euroyu çaldı. Sonra Türkiye'ye kaçtı, döndü geldi, ne dedi biliyor musun mahkemede? Ben dolandırıldım dedi. Kim dolandırdı? Erkek arkadaşım beni dolandırdı dedi. Mahkemede bunu serbest bıraktı. Bir ara girdi çıktı, imza vermesi gerekiyordu. Onu gerçekleştirmesi. Şimdi yeniden avukatının yapmış olduğu açıklamaya göre çalışmaya başlamış. Ne biliyor musun? Şimdi Yasemin'in bu hırsızlığı, hırsız olduğu film yapılacak. Bir film şirketiyle anlaşma imzaladı arkadaşlar. Ailesi de olayı anlatacak. Türkiye'de bu paraları nasıl bir hayat yaşadığını, bunların hepsini bu filmde anlatacak değerli izleyicilerimiz. Yani abi ben söyleyemiyorum ama hadi söyleyeyim. Hırsızlık, bu aymazlık, aymazlık kelimesi hafif kalır, prim yaptı abi.
Yani şimdi hukuki tarafını tabi bilemiyorum. Alman mahkemesi neye göre karar verdi, neye göre karar vermedi.
6 yıl ceza verdiler.
Çıktı sonuçta. Belki tabii söylediğinin aksini ispatlama durumları olmadığı için böyle kısa sürede salmış olabilirler. Hukuki tarafı ayrı bir tarafa. O zaten hani suçlanmış, çıkmış. Artık orada bu saatten sonra ona bizim suçlu muamelesi yapmamız belki doğru değil. Ama sonuçta insanların duyduklarında utanacakları bir fiil var ortada. Yani normal sıradan bir insan kendisini senin bahsettiğin şekilde itham edildiğinde utanır. Fakat şimdi bakıyorsun utanmak bir yere adeta ödüllendiriliyor ve film çekiliyor. Yani hadi film şirketi olayın cazibesine kapılıp bundan dolayı prim yapacağını, gişe yapacağını düşünüp para kazanma iddiasıyla bu konuyu işleyebilir. Ama Yasemin hanımefendinin de sanki çok düzgün bir iş yapmış gibi, yaptığı iş çok doğruymuş gibi bunun projesinde yer almayı kabul etmesi, ya ben <laughs> koyacak bir yer bulamıyorum yani. Fakat ne yazık ki sosyal medya çağındayız Fatih'im ya. Yani böyle 15 dakikalık şöhretlerin prim yaptığı, hatta insanların içeriğinin ne olduğunun önemi yok. Tanınmış olmalarının çok büyük matah sayıldığı bir çağdayız. Adam her türlü pespayelikle, TikTok'ta olsun, başka mecralarda olsun, her türlü ahlaksızlıkla, her türlü edepsizliği yapıyor. Ama çok fazla takipçisi olduğu için bu insanlar saygın insan muamelesi görüyor. Kusura bakma, her türlü edepsizliği yapan insanın peşinden takipçi olarak giden insanların olduğu bir topluma Yasemin Hanım çok bile dizi de yapar, başrolde oynar. Yaptığı işi ballandıra ballandıra anlatılır. Yani burada mesele Yasemin Hanım meselesi değil. Onun orada bulunmasından dolayı onu izleyecek olan kitlelerin dünyada üremiş olması. Gel bakalım Türkiye'de ben sana başka bir örnek vereyim. Gene hukuki tarafı geçiyorum. Dilan Polat olayı yaşandı değil mi yakında? Veya benzer fenomenler olayları. Bu insanlar içeri girdi çıktı. Pek çok suçlamayla maruz kaldılar. Yani suçludurlar değiller ayrı ama her ne olursa olsun maruz kaldıkları şey normal bir insan için utanç vesilesi, ayıp vesilesi, yani kafasını öne eğme vesilesi olması gerekirken bu insanlar sanki meydan savaşı kazanmış muzaffer komutanlar gibi çıktılar. Sosyal medyalarda meydan okudular ve daha da üzücü olanı bu insanlar hapisten çıktıktan sonra takipçileri arttı. Yani şimdi merak ediyorum. Sıradan ya biraz öyle, kusura bakma, tam onu söyleyeceğim.
Allah dağına göre kar mı yağdırıyor abi? Yani bu şimdi Yasemin de Almanya'nın, gülerek konuşuyoruz ama çok böyle enteresan, Almanya'nın Dilan Polat aslında. Aynısı yani.
Onu söylüyorum, aynı örnek. Yani şimdi Türkiye'den birileri Dilan Polat'ı takip etmekte neyi amaçlıyor? Özellikle yeni nesil. Ya da Almanya'dan birileri bu hanımefendiyi izlemekten ne elde edecekler? Ama ne yazık ki ölçüler o kadar değişti ki. Şimdi eskiden dürüst olmak insan özellikleri arasında sayılmaz. Zaten dürüstlük olunması gereken normal bir şeydi. Ama şu anda birisi dürüstse sanki bu ekstra bir meziyetmiş gibi biz sayıyoruz. Bak adam dürüsttür. Yani dürüst olmak zorunda zaten düzgün bir insan ya. Dürüstlük ekstra bir özellik değil. Her insan dürüst olmak zorunda. Şimdi bu insanlar prim yapıyorlar. Ne yazık ki böyle imajların çok önde olduğu, gerçeklerin arkada olduğu, takipçi sayılarının her türlü ahlaktan, etlerden daha fazla prim yaptığı bir dönemdeyiz. Valla böyle insanlar da hani böyle saça böyle tarak derler ya. <laughs> Yani saç mı tarak mı dediğim yani bunun üzerine daha fazla.
Evet, şimdi arkadaşlar, şimdi bu Yasemin denilen kadın, Yasemin Gündoğan 8.2 milyonu çaldı. Değerli izleyicilerimiz, mahkemeye geldi, para yok dedi. Şimdi üzerinde giydiği monta baktık, 1700 euro. Bak para yok diyor ya, 1700 euro montu Almanya'da kaç kişi giyebilir? Dünyanın her yerinde. Bak Şimdi bunlar aslında Alman mahkemesiyle de dalga geçiyorlar. Milletle de dalga geçiyorlar. Bu Almanya'nın Dilan Polat'ı çok güzel bir şey söyledi. Teşekkür ederim abi bu bakış açın için. Şimdi enteresan, bu Dilan Polat dedin ya, aklıma şu geldi. Şimdi bunların mahkemeleri mi, kocasının mı ne mahkemesi vardı? Bir gün önceden bu Dilan Polat denilen kadın sosyal medyadan diyor ki benim kocam için, bizim için dua edin. Altında yorumlara da bakıyoruz. Ne yazmışlar biliyor musun? Senin için hatim indirdik, kocan için. Bu işte şunu yaptık, şu duaları okuduk bilmem ne. Binlerce kişi bak. Bak bu yorum yapan ve dua ettiğini söyleyen insanlar ölmüş anası babası için bir gün Kur'an okumamıştır bak. İnan bana. Böyle palavra bir hayat. Şimdi Yasemin'in tabii bu hırsızlığı yarın öbürsü gün dizi, film vesaire olduğunda özellikle Türkler tarafından çok ilgiyle izlenecek. Bunu biliyoruz. Yani işin ekonomik prodüksiyon boyutunda okey. Ama şu ekranda görmüş olduğunuz bakışla bakın. Üzerindeki 1700 euroluk montla, bu sıfatla size göre Yasemin çok itibarlı biri olarak sokaklarda gezebilecek mi? Bence gezer.
Gezer.
Bence gezer.
Ya ölçü itibarın ölçüsü dürüstlük, edep değil ki. İtibarın ölçüsü sosyal medyada ne kadar takipçin var günümüzde.
Ya bizim Türkleri rezil etti. Türkler hırsız diye Almanya'da insanlar kendi aralarında, Almanlar da Türklere bak sizin Türkler şeyi soydu, para transferi 8.2 milyonu soydu diyorlar. Ya bizim yorum...
Ve her haberde şöyle geçti. Türk kızı Yasemin.
Evet.
Tek başına Yasemin olsa neyse. Bakın. Yani Almanya'da yaşayanlar ve Avrupa'dakiler bunu biliyor ve herkes okudu. Her haberde Türk kızı Yasemin diye geçti. Ya biz toplum olarak bundan utanmamız gerekir. Yani bir hırsızla, hırsızı tescillenmiş bir insanla bizim milletimizin adının aynı cümlede geçiyor olmasının işte dizi.
Evet değerli izleyicilerimiz.
Eminim sosyal medyasında da bir sürü insan bu hanımefendiyi takip ediyordur.
Tabii tabii.
Tıpkı Dilan Polatlar gibi yani.
Yani toplum abi şu anda dünya hakikaten ters dönüyor bak. Dürüst, namuslu olan insanların bir değeri yok. Sokakta hırsızların, ya bu Dilan Polat diyor hakikaten bazen. Ya kardeşim size bir soru soracağım değerli izleyicilerimiz. Kusura bakmayın sinirleniyoruz. Ya bu Dilan Polat ve işte onun gibi onun saz arkadaşlarını takip edenlere, bu fanlarıymış, hayranlarıymış. Ya Allah aşkına ya. Siz ne anlıyorsunuz bu insanlar? Hayatınızda nasıl bir değişiklik oluyor?
Olur mu? Uzaya çıkan mekiği yaptı o insanlar. Uzaya çıkan mekiği. Hayran olmamak geldi mi yani? Öyle bir teknoloji yaptılar ki yaptıkları elektrikli araç 3000 kilometre menzili var. Senin haberin var mı? Cahil Fatih.
Dilan Polat mı yaptı?
Bilmiyorsun. Tabii. Onun için hayran kitle çok fazla. Bir şey var ortada yani. Herhalde boşu boşuna insanlar. Şimdi bak işin gülüyoruz da güzel şey tarafı şu. İki tane şey söyleyeceğim. Bir. Şimdi bu genç nesil. Gençler daha fazla bunları takip ediyor. Ondan sonra otururlar. Siyasetçisinden ekonomistine, belli yaş kuşağındaki insanlar hiçbir şey beğenmezler kendilerinden başka. Kendilerinin beğendiği tipler bunlar.
Ve üzülerek söylüyorum. Yarın bu fan takipçiliği Yasemin'e, Dilan'a ve benzerlerine fanlık, takipçilik yapan adamlar belki yarın devlet önemli yerlere gelecekler.
Parti kuracak.
Belki yarın çok büyük şirketlerin başlarına gelecekler. Büyük iş yönetecekler. Bunlar örnek alan insanların yaptığı işten ne hayır gelir, bunların yönettiği devletten ne hayır gelir. Kardeşim lütfen kendinize gelin ya. Ya hırsızlığı, edepsizliği, gençler, ey delikanlılar, hanımefendi kızlarımız, bu hırsızlıkları, edepsizlikleri, hele de tescillenmiş olanlarını, mahkemede tescillenmiş olanlarını ödüllendirmeyin. Yarın ondan sonra çoluğunuz çocuğunuz olacak, onlara oğlum erdemli ol, akıllı ol, dürüst ol, kimseye şey yapma diye nasihat vereceksiniz.
Kime benzedi? Yok onu söyle şöyle abi, yanlış. Dilan Polat'a benze diyecekler. İşte bu Yasemin'e benze diyecekler. Örnek al diyecekler hırsızları. Tırnak içerisinde. Evet. Abi
Allah sonumuzu hayır eylesin, başka bir şey söylemiyorum.
evet değerli izleyicilerimiz, güldüğümüze bakmayın. Gerçekten toplumumuzun aslında ne kadar düşündürücü bir noktaya geldiğini size anlatmaya çalıştık. Bu sadece Türkiye'de değil, görüyoruz dünyanın en gelişmiş ülkelerinde bile maalesef böyle kötülük yapan insanlar prim yapıyor. Şöyle yorumlar yapıyorlardı, bitireceğim abi. Şimdi ben bunları anlattığımda, bu Yasemin'le ilgili videolar yaptığımda, Türkleri karaladığını söylediğimde sen Yasemin'i kıskanıyorsun diyor. Kusura bakmayın, özür dilerim ama hırsız bu, hırsız. Bak tescillendi, hırsız oldu.
Hani mahkeme kararıyla senin uydurduğun bir şey değil.
Hırsız. Ben söylemiyorum, mahkeme söylüyor. Hırsızsın sen diyor. Bu Dilan Polat dedin. Bak Türkiye'nin çok çok önemli bir konusunda sosyal medyada bir tane video yap, konuşma yap, 100 kişi izlemez. Instagram'ı açmaz bile. Dilan Polat çıksın iki tane göbek atsın, milyon tane adam like yapar. Allah dağına göre kar yağdırmaya devam edecektir. Buna inanıyoruz.
Ondan sonra da her şeyden şikayet edeceğiz başımıza gelenlerden. Allah kitabında diyor ki yaptıklarınız, ettikleriniz hepsi sizin kendi seçimlerinizin sonucudur. Bunları rol model olarak seçerseniz işte ne emeklinin, ne dar gelirlinin, ne parası olup da parası olduğu halde insanların ne mutlu olur ne huzur olur. Önce edep, önce ahlak kardeşim ya biraz.
Biraz şu sosyal medyaya bir girin ya. Kimleri takip ediyorum diye bir bakın ya, bir eleyin ya. Bir eleyin. Bu video en azından bir işe yarasın.
86 numaralı muhteşem bu daireye hoş geldiniz. Bu daire çok gözde bir lokasyonda. Üstelik dubleks bir daire. Biraz sonra göreceksiniz. Üst katı var, terası var. Tam 160 metrekare. İstanbul'da biliyorsunuz her bir metrekare bile çok çok değerli. Şu anda bu özel dairenin hem salonundayız hem de mutfağındayız. Mutfağında tüm ankastreler var burada. Çok çok yeni bir buzdolabı var. No frost. Aynı şekilde burada fırın, ocak, davlumbaz ve dünyanın en iyi markalarından bir tanesi olan Franke marka. Bunun yanı sıra mutfak dolaplarını görüyorsunuz. Aynı zamanda bulaşık makinesi de bu evi alacak olan şanslı izleyicimiz tarafından hazır bir şekilde hemen kullanabilir. Bunun yanı sıra dairede hazır klima da var. Yani sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Geleceksiniz, daireyi alacaksınız. İster kiraya verin, isterseniz kendiniz taşının. Dairemizin hemen giriş bölümünde salonun yanında yine çok özel bir oda var. Bu oda yaklaşık 12 metrekare. Aynı zamanda dolapları hazır. Çalışma odası olarak da kullanılabilir. Yani daireyi satın alacak kişinin hiçbir masraf yapmasına gerek yok. Aydınlık bir oda. Şundan da bahsetmek istiyorum değerli izleyicilerimiz. Burası merkezi sistem ısıtmaya sahip. Ne kadar yakarsanız o kadar ödüyorsunuz. Yani daire boş kaldığında ekstradan para ödemek zorunda değilsiniz. Kaloriferleri de görüyorsunuz, petekleri. Kullanmak isterseniz kullanıyorsunuz. Böyle bir daire, iki katlı bir daireyi alt katta bir tane petek yakmak, bir de yukarıda bir tane petek yakmak yeterli olur. Yani tasarruflu, çünkü binanın dışı da mantolama kaplı. Yani sıcaktan soğuktan etkilenmiyor. Şimdi izninizle hemen kapı girişini size göstermek istiyorum. Burada da değerli izleyicilerimiz bir tane portmanto var. Aynalı bir şekilde eşyalarınızı yerleştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hazır. Ekstradan bir dolap yapma maliyetiniz, marangoz maliyetiniz yok, söz konusu değil. Şimdi yine girişte, hemen girişte de bir tane tuvalet var. Dubleks olan bu dairemizin geniş bir balkonu var. Yukarıdaki odaları da hemen size göstermek istiyorum. İstanbul gibi dünyanın en önemli metropollerinden bir tanesi olan bu şehirde daire sahibi olmak gerçekten çok çok önemli. Sadece bir daire sahibi aslında olmuyorsunuz. Büyük bir yatırım yapıyorsunuz. Kendi geleceğiniz için, ailenizin geleceği için çok çok önemli. Şimdi burası fazla eşyalarınızı koyabileceğiniz bir ardiye alanı gibi bir yer diyebiliriz. Gördüğünüz gibi fazla eşyalarınızı da burada muhafaza edebilirsiniz. Bu odanın büyüklüğü yaklaşık 12 metrekare. Çok aydınlık bir oda. Üstelik bu odada yine her şey düşünülmüş. Mimarlar tarafından dolapların yeri oluşturulmuş ve daire sahibi tarafından yine birinci sınıf mobilya ile dolaplar yapılmış değerli izleyicilerimiz. Geldiğinizde Hemen dolaplarınızı hazır bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu odadan isterseniz terasa geçebilirsiniz. Gördüğünüz gibi yaklaşık 25 metrekare bir özel alan, teras. Buraya oturma gruplarınızı koyabilirsiniz. Oturabilirsiniz, misafirlerinizi ağırlayabilirsiniz. Üstelik burayı arzu edenler kışın kapatabilir, kış bahçesi haline de getirebilir. Üst kattaki diğer bir odada burası. Büyük bir alan. Gerçekten çok ferah. Arzu ederseniz burasını yatak odası olarak kullanabilirsiniz. Ayrıca bunun yanı sıra arzu ederseniz yine burayı bir iş yerine kiraya verebilirsiniz. Çünkü bu binanın şöyle bir özelliği var değerli izleyicilerimiz. Çok önemli bir cadde üzerinde olduğu için bu binanın yarısı konut olarak kullanılıyor, yarısı ise iş yeri olarak kullanılıyor. Eğer ben yatırım yapmak istiyorum ya da ben burayı kendi iş yerim olarak kullanmak istiyorum derseniz bu size kalmış bir şey. Her şeye müsait, çok çok önemli. Bu odadan da aynı şekilde yine terasa geçebilirsiniz. Tabii sizlerden çok sayıda sorular gelecek. Bu dairenin fiyatı nedir? Ben buna geleceğim. Ancak şunun altını çizmek istiyorum kıymetli izleyicilerimiz. Bu geleceğinize dair çok çok önemli bir yatırım. Az önce ifade ettim. İsterseniz yaşayabilirsiniz. İsterseniz ciddi bir kira geliri elde edebilirsiniz. 160 metrekare İstanbul'da dubleks kapalı otoparkı olan, cadde olan, hemen binanın altında Starbucks, bankalar, kuyumcuların bulunduğu bir binanın en üst katı burası. Bu büyük fırsattan siz de artık düşünmeden istifade edebilirsiniz. Şanslı kişi diyorum bu daireye sahip olacak olan kişi gerçekten, çünkü böyle bu tarz daireler 40 yılda bir gelir. Çünkü bölge özel, daire özel, gördünüz dolabına kadar her şey düşünülmüş vaziyette. Hal böyle olunca da bu daireler çok kalmayacaktır diye düşünüyorum. Peki fiyata gelelim. Değerli izleyicilerimiz, bu dairenin şu anki satış fiyatı 8 milyon lira. Evet, 8 milyon TL'yi veren bu daireye sahip olacak. Yaklaşık 210 bin, 220 bin euro civarında diyebiliriz. Bu paraya dünyanın en büyük metropollerinden bir tanesi olan İstanbul'da sizin de daireniz olabilir. Peki ne yapacaksınız? Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun, ister Türkiye'de, ister Avrupa'da, ister Amerika'da, ister Kanada'da, ister Avustralya'da. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz telefon numarasıyla irtibata geçtiğinizde siz geleceğinize dair çok çok önemli bu adımı atmış olacaksınız. Üstelik yurt dışında yaşıyorsanız bu daireye sahip olmak için Türkiye'ye gitmenize de gerek yok. Yine aradığınızda arkadaşlarımız tüm detayları size anlatacaklar. Daire sahibi olabileceksiniz. Yine Türkiye'nin de dünyanın da neresinde olursanız olun tavsiyemiz şu: Gelin İstanbul'a görün, ondan sonra sahip olun. Yok ben gelmeme gerek yok Fatih Polat sana güveniyoruz diyorsanız da çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'ye gelmeden de tapunuzu kendi adınıza alabilirsiniz. Hemen tapuya sahip olacaksınız. Hemen tapu. Evet değerli izleyicilerimiz, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar hatırlatıyorum. Bu büyük fırsattan istifade etmek istiyorsanız ekran altında şu anda görmüş olduğunuz telefon numarasını ister WhatsApp üzerinden ister normal olarak arayarak irtibata geçebilirsiniz. Şimdiden beni izleyen ve kalbinde bu daireye sahip olma umudunu geçiren herkese hayırlı uğurlu olsun.